Diğer bir gün de Aşura günü. Aşura günü Muharrem'in 10. günüdür. Muharrem gününün 10. günü. Bugün hakkında da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki yukeffiru senetel madiye. Bugünün orucu geçenki senenin günahlarını bağışlar. Yani tam bir senenin günahları bugünün orucuyla bağışlanır. Ve o gün aslında önemli bir gündür. Sadece Müslümanlar için değil, birçok kavim için Aşura günü önemli bir gündür. Ancak burada yanlış anlaşılmasın. Hüseyin radıyallahu anh'ın vefat etmesi değil. Bundan önce de yani bazılarının yaptığı gibi o günü matemle geçirip, üzülüp, kendilerine vurup şeklinde kutlamayız veya yas tutmayız biz bugünlerde. Bugün de sünnet olan bugünü oruçlu geçirmektir. Ehl-i sünnet vel cemaat bu konuda iki şeyin arasındadır. İki abartılığın arasındadır. Diğerleri bugünü eğlenerek, sevinerek geçirir. Diğerleri ise yas tutarak geçirir. Ancak biz bugün de sadece oruç tutmakla yetiniriz. Niye? Çünkü biz ehli sünnet vel cemaatiz. Ve ehli sünnet vel cemaat Resulullah ne yaptıysa onunla yetinir. Ve Resulullah bugün de sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutmuştur. Hatta cahiliye döneminde bile Kureyş halkı bugün oruç tutmuştur. Onlar için de bugünün önemi vardı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik ona gelmeden önce de bugünü oruçlu geçirirdi. Sonra Medine'ye hicret ettiğinde Yahudilerin bugün de oruç tuttuğunu görür. Ve onlara sorar. Bugün niye oruç tutuyorsunuz? Yahudiler de der ki bugün de Rabbimiz Musa ve kavmini Firavundan kurtardı. Ve biz de şükür olarak bugünü oruçlu geçiriyoruz derler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de der ki Musa'nın benim üzerimde sizden daha çok hakkı var. Dolayısıyla o da bugünü oruçlu geçirmeyi hem kendine hem de sahabeye farz eder. Bunu geçen derslerimizde de zikrettik. Ramazan orucu farz kılınmadan önce işte bugün farz kılınmıştı. Aşure günü, yani Muharrem ayının 10. günü Müslümanlara farz kılınmıştı. Bunu da İbn Umar şu şekilde açıklar. Bu da Buhari ve Müslim'de geçer. Diyor ki Sâmen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Aşura ve emara bi siyamihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Aşure gününü oruçlu geçirir ve sahabesini de bunu emrederdi. Felemma furida Ramazan turik. Ne zaman ki Ramazan farz kılındı, bugünün vücubiyeti de ortadan kalktı diyor. Sonra bugünün sünneti nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki لَاِنْ عِشْتُ اِلَى قَابِلْ لَأَصُومَنَّ الْيَوْمَ التَّاسِعِ. Şayet Devam yaşayacak olursam 9. günü de oruçlu geçiririm. Yani Muharrem ayının sadece 10. günü, Aşure günü olan 10. gününü değil, 9. gününü de oruçlu geçiririm. Niye? Yahudilere muhalefet etmek için. Çünkü Yahudiler sadece o günü oruçlu geçirirlerdi. Onlara muhalefet etmek için de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmak istemiş? 9. günü de oruçlu geçirmek istemiş. Dolayısıyla insanın 9. günü de oruçlu geçirmesi sünnettir, müstehaptır. Aynı şekilde İbn-i Teymiye rahimehullah bu konu hakkında der ki: "Sıyamu Aşura keffaratu sene." Aşura gününü oruçlu geçirmek bir senenin günahlarının kefaretidir. وَلَا يُكْرَهُ اِفْرَادُهُ بِالصَّوْمِ. Ve sadece o günü tek şekilde oruçlu geçirmek de mekruh değildir. Yani bir insan 9. günü oruçlu geçirmedi. Sadece 10. gününde, yani Aşura gününde oruçlu geçirdi. Bu mekruh değil, yapabilir. Ancak daha eftalı 9. günü de oruçlu geçirmek. Ve Resulullah'ın indinde ve selefin indinde de bu günü oruçlu geçirmek çok önemliydi. Bu konuda Abdullah İbni Abbas'ın bir hadisi var. Orada diyor ki: مَا رَأَيْتُ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem يَتَحَرَّى صِيَامَ يَوْمٍ فَضَّلَهُ عَلَى غَيْرِهِ إِلَّا هَذَا الْيَوْمِ يَوْمَ عَاشُورَا. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi başka günlere tercih etmiş olduğu ve onda oruç tutmaya gayret ettiği hiçbir gün görmedim ki o da bugündü. Yani Aşura günü. Ve hâze şehr. Ve bu aydı. O da Ramazan ayı. Yani İbn Abbas Resulullah'ı hiçbir günde oruca gayret ederken görmedi. Sadece Aşura orucu ve Ramazan orucu. Yani bu günlerde daha çok gayret ederdi. Bu günlerde daha çok orucuna dikkat ederdi buyuruyor. Ve aynı şekilde Hafız el-Zehebi Ez-Zuhri hakkında Siyer A'lami Nubela'da der ki: Ez-Zuhri kâne fî seferin fesâme Aşura. Ez-Zuhri seferde olmasına rağmen, yani yolculukta olmasına rağmen Aşura gününü oruçlu geçirirdi. Fekîle lehu. Sonra ona dendi ki: Lime tasum ve ente tuftiru fi Ramazan fi sefer. Bugünü niye oruçlu geçiriyorsun? Halbuki sen Ramazan'da yolculukta olduğunda orucunu tutmazsın. Der ki: İnne Ramazane lehu iddetun min eyyamin uhar ve inne Aşura yefut.
Yani Ramazan'da kaçırmış olduğun günler için başka günler oruç tutabilirsin. Yani mesela yolculuk için yolculukta insan muhayyerdir. İster oruç tutar, ister orucunu bozar. Ancak o günleri kaza edebilirsin. Ancak Aşure gününü kaçırdığın zaman onun kazası yoktur. Yani bundan mahrum olmamak için yolculukta bile Zuhri ne yapardı? Aşure gününü oruçlu geçirirdi.